Canlarım selam, bendeniz Emre Hocanız. Bugün sizinle birlikte geometri temel atma kampında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Katı cisimlerde arkadaşlar piramit ile silindiri detaylı bir şekilde göreceğiz. İlk başta düzgün kare piramit. Arkadaşlar tabanımız tabii ki bir kare. Burada arkadaşlar ilk başta hacim hesabına bakacağız. Hacim hesabında hep aynı formül bir kez var. Taban alanı çarpı yükseklik. Sivri uçlarda, sivri uçlarda bir de bölü üç formülü var. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Bütün sivri uçlarda bölü üç olacak. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç. Peki yanal alan? Yanal alanda yine taban çevresi. Taban çevremiz zaten baktığın zaman şuradaki karenin çevresi. Onu yükseklikle çarpacağım. Bakın yükseklikle buradaki yan yüzlerin tabii ki yüksekliğiyle buradaki piramidin yüksekliği değil, yan yüzlerin yüksekliğiyle çarpacağım. ikiye böleceğim. Ve yüzey alanı ise taban alanı artı yanal alan formülüyle bulunuyor. Şimdi gelin bunları hemen sorularımızda görelim. T A B C'de bir karedik piramit. A B onmuş arkadaşlar. Burası on. Şekildeki piramidin tüm yüzey alanı üç yüz altmış santimetre kare olduğuna göre hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi arkadaşlar geldim. İlk başta şuranın zaten on olduğunu biliyorum. Tüm yüzey alanı, tüm yüzey alanı dediğin şey aslında taban alanı artı yanal alandı. Geldin yanal alan yazdın. Peki taban alanı on çarpı ondan yüz geldi mi? Evet geldi. Artı yanal alan dediğin ifade neye eşitmiş? üç yüz altmışa eşitmiş. Bunu karşıya attın. Yanal alan ne geldi? iki yüz altmış geldi. Peki dikkat, yanal alan dediğin şey nasıl bulunuyordu? Şöyle bulunuyordu. Taban çevresi çarpı yükseklik bölü iki ile bulunuyordu. Hemen geldim. Seninle birlikte yüksekliğimi bir kez çizdim. Buradaki oluşan geometrik yapı nedir? Bir ikizkenar üçgendir. Burası beş, burası beş geldi. Bu da senin yüksekliğin. Bunu da H ile gösterdin. O zaman taban çevresi kaç? on, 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 kırk geldi. Çarpı yükseklik bölü iki eşittir iki yüz altmış çıktı. Burada bununla bu gitti. Şurada yirmi kaldı. Bununla bu gitti. yirmi altıya iki kaldı. Sadeleştirdin. Yüksekliğin senin kaç geldi? on üç geldi. O zaman şuranın artık kaç olduğunu buldum. on üç olduğunu buldum. Benden bu piramidin hacmi istenmiş. Nasıl yapacağım güzel insanlar? Hemen şurada bir tane merkez belirleyeceğim. Yüksekliğimi oraya çizeceğim. Bakın şurada bir tane üçgen oluşturdum. Anlaştık mı? Burada bundan sonraki kısım çok basit. Sonuçta burası benim merkezim olduğu için bu merkez ne yapacak? beşe beş ayıracak burayı arkadaşlar. Yüksekliğin on üç, burası beş ise şuradaki içerideki piramidin asıl yüksekliği ise on iki geldi. Bizden istenen şey hacmiydi. Hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtü. Taban alanı on çarpı ondan bir kez yüz geldi. Yüksekliğin kaç? on iki geldi. Bölü üç. Burada şunlar sadeleşti. Cevap da dört yüz çıktı. Birinci sorumuzun cevabı Denizli şıkkında. Geçtim şimdi ikinci soruma. Hemen soruma bakayım.
Dikdörtgen dik piramidin hacmi iki bin üç yüz dört santimetre küptür. Buradaki uzunluklar bana verilmiş. Piramidin yanal alanı sorulmuş arkadaşlar. Önce bir hacimi hesaplayalım. Hacim neydi? Hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtü arkadaşlar. Peki iki bin üç yüz dört eşittir. Taban alanı ne? Şurası bir kez otuz ikiymiş. Şurası da on sekizmiş güzel insanlar. otuz iki çarpı on sekiz çarpı yükseklik bölü üç. Şununla şu bir gitti. Şurası altı oldu. otuz iki ile altıyı çarptın. Burası altı kere iki on iki. altı kere üç on sekiz. yüz doksan iki geldi. Burası da iki bin üç yüz dört geldi. Buradan yükseklik bir defa versem sonunda da iki ile ikinin çarpımından dört gelir herhalde on ikidir. Burası tam, yani tam sayı çıkacak. Büyük bir ihtimal on ikidir. Şimdi tabii ki işimizi şansa bir bırakmayalım. iki bin üç yüz dördü geldim. yüz doksan ikiye böldüm. Evet bir. Şurası yüz doksan iki. Burası sekiz oldu. Şurası üç oldu. Evet üç yüz seksen dört on ikiymiş güzel insanlar. İçimiz rahat etti. Ne yapacağız? Hemen şunu yapacağız. Şu şekli bir çizelim arkadaşlar. Şöyle bir geometrik yapıyla karşı karşıyayım. Ne yaptım? Hemen bir tane yüksekliğimi buraya indirdim. Bu yüksekliği indirdikten sonra bu yüksekliğin kaç olduğunu biliyorum ben. on iki olduğunu biliyorum. Bakın şuradaki yüksekliğim benim on iki. Peki şurası kaç? on altı. O zaman şuradaki üçgeni hemen seninle birlikte ele aldım. on iki on altı ise üç dört beşin kaç katı bunlar? Dikkat edersen dört katı on iki, on altı, yirmi. Yani senin şuradaki yüksekliğin, bakın şuradaki yüksekliğin kaç gelecekmiş? yirmi gelecekmiş. Şimdi geldim. Aynı işlemi bu sefer buradan yapmaya çalışıyorum. Tabii buradaki yüksekliği bulmak biraz zor görünüyor. Bakın şunu yapacağız arkadaşlar. Çok sıkıntılı ama göstermeye çalışacağım. Bak şurası dokuz, tamam mı? Burası dokuz. Şuradaki yüksekliğin de on iki. Geldin. Bak şurası on iki. Şurası dokuz. Ben şu yüksekliği bulmaya çalışıyorum. T'den şuradaki bunun orta noktasına indirdiğim yüksekliği bulmaya çalışıyorum. Tamam mı arkadaşlar? E dikkat edersen burası da bu sefer üç, dört, beşin üç katı. Şurası da on beş geldi. Şimdi buranın yüksekliği şu yüzeyin, şu yüzeyin yüksekliği on beş geldi. Bu yüzeyin yüksekliği de yirmi geldi. Ne yapacağım? Tabii ki yanal alanlarını bulacağım. İlk başta bundan iki tane olduğu için hemen tabanı on sekiz çarpı yükseklik bölü iki. Bu şuradaki arkadaşlar, bakın şuradaki bu yan yüz. E bunun aynısından bir de karşısında var. O zaman ne olacak? Çarpı iki gelecek. Hemen şuraya çarpı iki mi yazacağım. E bunlar birbirini götürdü. on sekiz çarpı yirmi ne yaptı? üç yüz altmış geldi. Şimdi devam ediyorum. Burada ise tabanın senin otuz iki.
Yüksekliğin ise on beş bölü iki. E bundan kaç tane var? Yine iki tane var. Nerede? Biri bu benim gördüğüm, bir de bunun tam arkasındaki. O zaman canlarım yine bu ikiler birbirini götürdü. otuz iki ile on beşi çarptığın zaman ne yapacak? Bir kez üç yüz yirmi gelecek. Bir de yarısından dolayı yüz altmış gelecek. Topladın dört yüz seksen yapacak. O zaman artı dört yüz seksen yaptı. E, üç yüz altmışla dört yüz seksenin toplamı da ne yapar arkadaşlar? sekiz yüz kırk gelir. Cevap da B şıkkında. Sığmış mı? Sığmış. Her şey tamam. Şimdi biraz tabii ki geometrik bu yapıyı göstermek sıkıntılı. Yani ne yaptık? Bir tane şurada yükseklik bulduk. Bir tane burada yükseklik bulduk. Bu yüksekliği buraya çizdim. Tabanın dokuz, buradaki yüksekliğin on iki olduğunu biliyorsun. Şuradaki yükseklik ise on beş güzel insanlar. Tamam. Geldim şimdi üçüncü soruma. Üçüncü soruma baktığım zaman yukarıdaki verilere göre küpün hacmi piramidin hacminin kaç katıdır? Şimdi burada G L uzunluğuyla L B uzunluğu birbirine eşitmiş. Şunun üçte biri bunlara da eşitmiş. Şimdi burayı hem üçe böleceğim hem de iki eş parçaya böleceğim için B C uzunluğuna bir kez altı diyelim. B C uzunluğu altı geldi. Tamam mı? Şöyle yazdık arkadaşlar. Peki burada altı bölü üçten burayı iki, burası iki geldi. F K'nın iki olduğunu, buranın iki olduğunu söyledim. Şurası dört geldi. Şurası dört geldi. Şunlar da iki eş parçaya bölündüğü için üçe üç geldi. Şimdi küpün hacmi neydi? A küptü. Yani bir ayrıtı A ise hemen V'nin böyle bulunuşu vardı. Küpün hacmi diyelim. Küpün hacmi. Küpün hacmi. Biraz tabii ki kötü oldu orası. Ne olacak? altı çarpı altı çarpı altı olacak. Şimdi burada sıkıntılı yer piramidin hacmini bulmak. Piramidin hacmini sıkıntılı olarak düşünüyorsunuz ama basit. Niye? Şuradaki bakın şuradaki ya şu yüzeyi taban kabul edeceğim ya şu yüzeyi taban kabul edeceğim ya da şu yüzeyi taban kabul edeceğim. Fark etmiyor. Ben şu bana bakanı bir kez taban kabul edeceğim. Geldim hemen şurayı taban kabul ettim. Peki ne yapıyorduk? Piramidin hacminde bir kez sivri uçtan dolayı bir bölü üç vardı. Taban alanı, taban ne? Bir üçgen. O zaman üçgen alanı dört çarpı üç bölü iki. Bir de ne vardı? Yükseklik vardı. Şimdi bunun yüksekliği bakın şurasıdır. Tamam mı? Bak bu yüzeyin yüksekliği M G'dir. Mesela şuradaki yüzey olsaydı, bakın şu yüzey olsaydı bununki de şurası olacaktı. Bak bu yüzey olsaydı yüksekliği bu olacaktı. Anlaştık mı? E peki gelin hemen ne yapıyoruz? Bir de çarpı yükseklik diyoruz. Ne yaptım? Bu formülün bir bölü üçü, bu taban alanı, burada yüksekliği. Şimdi bunları ne yapacakmışız? Oranlayacakmışız. Şimdi canlarım bu üç bu üçü götürdüm. Bu iki ile bu dört gitti. Burada iki kaldı. O zaman üst tarafta altı çarpı altı çarpı altı. Alt tarafta da iki çarpı iki çarpı iki. dördü böyle yazdım. E bununla bu gitti. Bununla bu gitti. Bununla bu gitti. Her birinde üç, üç, üç kaldı. Cevap da B şıkkındaki yirmi yedi geldi. Şimdi geçtik dördüncü sorumuza.
Aşağıdaki şekil bir kare dik piramidin açınımıdır arkadaşlar. Bu açınımın çevresi yüz dört birim. Ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen şunu yapıyorum. Bir kez bunlar bir ikizkenar üçgen oluşturacak mı? Evet, oluşturacak. Geldim hemen seninle birlikte bunu yazıyorum. E peki ben buradaki uzunluğa A birim dersem bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. O zaman sekiz tane A eşittir yüz dört ise güzel insanlar A buradan kaçtır? on üç gelir. Niye? yüz dört, üç ile sekizi çarptım sonu dört. Evet, tuttu mu tuttu. Peki burası on üç gelecek canlarım ciğerlerim. Burada bu kare piramidin kapalı halinin ayrıtları toplamında doksan ikiymiş. Bak kapalı halinin. Geldim hemen seninle birlikte ne yapıyorum? Bir tane piramit çizmeye çalışıyorum. Geldim şöyle, inşallah çizebiliriz güzel bir şekilde arkadaşlar. Şurayı aldık. Şurayı şurayla birleştirdik. Burayı da tabii ki birleştirdik. Burayı da birleştirdik. Mis gibi oldu mu? Oldu. Çok güzel oldu. Şimdi geldim şuraya B B yazdım. Mutlu oluyorum arkadaşlar. Bunları çizmek gerçekten çok sıkıntılı. Düzgün çizince de mutlu oluyoruz. O zaman burası B. Burası B. Burası B. Burası B. Bakın ayrıtlarında ne olacak? Bu sefer doksan iki gelecekmiş. Dikkat. dört tane B geldi mi? Geldi. Bir de şu ayrıttan bir, bu ayrıttan iki, bu ayrıttan üç, bu ayrıttan dört. Yani aslında şunlar A'ydı. Biz onları bulduk. dört tane de A gelecek. Eşittir doksan iki. O zaman dört tane B. A'yı on üç bulmuştum ya. Burası ne yapacak? elli iki eşittir doksan iki. dört B eşittir buradan kırk. B buradan kaç geldi? on geldi. Yani benim tabanım artık ne oldu? on oldu mu? Oldu. Şuraları hemen geldim on yazdım. Şöyle şunların on olduğunu buldum. E peki canlarım, şuranın da zaten on üç olduğunu biliyorum. Hemen ne yapacağım? Yüksekliğini de bulabilirim. Yanal yüzeyin yüksekliğini bulabilirim. Ne oldu? beş oldu. beş oldu. Şurası da on iki oldu. Benden istenen şey bu kapalı halin yüzey alanı. Tamam, çok basit. İlk başta yüzey alanı dediğin şey, yüzey alanı dediğin şey taban alanı, hemen yazdın, artı yanal alandı. Peki taban alanı ne? on çarpı ondan bir kez yüz geldi. Yanal alan neydi? Taban çevresi çarpı yükseklik bölü iki idi. Hemen yazalım. yüz artı taban çevresi kaç? kırk. Bunun yanal yüzeyinin yüksekliği kaç? on iki. Geldin yazdın bölü iki. Şununla şu gitti altı. altı çarpı kırk iki yüz kırk. yüzde de toplarsan üç yüz kırk gelir. Cevap da C şıkkında olur güzel insanlar. Şimdi geçtik beşinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Şekildeki dik kare piramitte arkadaşlar alanlar dört santimetre kare ve yirmi beş santimetre kare verilmiş. Geldim hemen şuraya dört yazdım. Geldim buraya yirmi beşimi yazdım. Şekildeki piramit tabana paralel A B C D düzlemiyle ne yapmış? Kesilmiş.
Yukarıdaki verilere göre alttaki kesik piramidin hacmi, yani şuranın hacmi ile üstteki küçük piramidin hacminin oranlarını sormuş. Peki arkadaşlar ne yapalım? Hemen bir işlem yapalım. Ne işlemi yapacağız? Benzerlik oranı işlemi yapacağız. Benzerlik oranının karesi neydi? Alanlar oranına eşitti. İkincisi benzerlik oranının küpü ise tabii ki hacimler oranına eşitti. O zaman ben hangi iki sayının oranını aldığım zaman ve onların bir de karesini aldığım zaman dört bölü yirmi beş yapar. Ne yapacağım? Buradaki kareden kurtulmak için her iki tarafın karekökünü alacağız arkadaşlar. Benzerlik oranımız kaç gelecek? iki bölü beş gelecek. Ben bu sefer bunun küpünü aldığım zaman hacimler oranına giderim. O zaman benzerlik oranının küpünü aldım. sekiz bölü yüz yirmi beş yaptı mı? Yaptı. Buraya V koydum, buraya V koydum. Tamam mı? Şimdi hemen ne yapıyorum? Şuradaki hacim sekiz V ise tüm hacim yüz yirmi beş V'dir. Bunu unutma. O zaman yüz yirmi beşe tamamlayan kısım nedir? yüz on yedi V'dir. Ne yapıyoruz? Buradaki alttaki kesik piramidin hacmi üstteki küçük piramidin hacminin kaç katına eşittir? yüz on yedi bölü sekizden cevap B şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik bizim bir sonraki sorumuza. Burada P A B C'de düzgün kare dik piramit. Bu arkadaş yetmiş derecelik bir açı yapıyormuş. P C altı birimmiş arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde A noktasında bulunan bir karınca piramidin yüzeyi üzerinde okla gösterilen yönlerde hareket ederek D noktasına ulaşıyor arkadaşlar. Buna göre karıncanın tüm hareketi boyunca gittiği yolun uzunluğu en az kaç birimdir? Şimdi arkadaşım bakın, buradaki mevzu şu. Bu açılım soruları çok sıkıntılıdır. Ben öğrenciyken bir türlü yapamıyordum. Bir, bir tane bu yüzeyde hareket ediyor. İki, bu, üç arkası, toplam üç tane yüzeyde hareket ediyor. Bu yüzeyler farkındaysanız aynı ikizkenar üçgenler. O zaman ne yapacağım? Hemen bir tane ikizkenar üçgenimi buraya çizeceğim. Geldim. Bunun aynısından bir tane de tabii ki buraya çizdim. Bunun aynısından bir tane de buraya çizdim arkadaşım. İnşallah güzel bir şekilde çizdik. P noktası tam burası bak. P noktası ilk benim gördüğüm yüzey şurası A, şurası B. Peki B'ye komşu olan C, C'ye komşu olan da tabii ki D. Şimdi arkadaşım burası yetmiş derece ise yetmiş yetmiş yüz kırk. Buradaki tepe açısı kırk, buradaki tepe açısı kırk, arkadaki tepe açısı kırktır. Şurası kırk.
Şurası kırk, şurası kırktır güzel insanlar. Ben nereden harekete başlıyorum? Hareketimi nerede bitiriyorum? Bak A'dan başlıyorum, D'ye geleceğim. A'dan D'ye şu şekilde gidebilirsin fantazi yapıp, tamam mı? Şöyle dolana dolana gidersin. Ama ben en kısayı istiyorum. En kısa ne? Tabii ki budur arkadaş. Bitti. Şimdi geri kalan kısım bu P C uzunluğu altı ise e burada altı, burası da altıdır. Niye? Sonuçta bunlar ikizkenar üçgendi. Burada altı idi, burada altı idi, arkada altı idi. O zaman şuradaki tepe açısı yüz yirmi derece olan şöyle bir üçgenle karşı karşıyayım. Şurası yüz yirmi derece, şurası altı, şurası altı. E burası da neydi? Hemen kök üç katından altı kök üç geldi. O zaman A ile D arasındaki en kısa uzaklık buymuş. Olay bu. Şimdi geçtik tabii ki silindire. Silindir geometrik yapıların içinde anlatması en zevkli olanlardan birisi. Hemen ne yapacağız? Detaylı bir şekilde yanal alanını, yüzey alanını, hacmini hesaplamayı öğreneceğiz. Geldim. Ne yapıyorum? Sahnemi bir kez çeviriyorum. Arkadaşlar hacim aynı. Hacim hep şu. Taban alanı çarpı yükseklik. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Sivri uç değilse hep böyle. O zaman tabanda bir tane daire var. Pi r kare çarpı yükseklik de buradan geldi. Şimdi burada yanal alanı hesaplamak biraz sıkıntılı. Hayal edin evinizde sizin neleriniz var? Böyle rulo şeklinde peçeteleriniz var, havlularınız var, tamam mı? Bunu açtığın zaman bir tane parça ne yapıyor? Tabii ki şöyle dikdörtgen şeklinde bir yapıdan oluşuyor. O zaman baktığın zaman buradaki şu kısım, bakın şu kısım, kırmızıya boyadığım bu kısım sonuçta bunun etrafına sarılacağı için bunun çevresi kadardır. Yani çevre iki pi r'ydi. O zaman şurası da h olduğu için şuradaki bu sarıya boyadığım yüzey benim yanal yüzeyim oluyor ve onun alanı iki pi r çarpı h'tan geldi mi? Geldi. iki pi r h. Çünkü dikdörtgenin alanı. Bunu buradan buldum. Peki yüzey alanı ise bir tane yanal alandan dolayı iki pi r h, bir de şuranın alanı pi r kare, buranın alanı pi r kare. Bundan iki tane olduğu için iki pi r kare de buradan geldi. Tekrar söylüyorum. Bunlar alttaki ve üstteki dairelerimiz. Bu ise benim yanal alanım. Bu tüm yüzey alanını verecek. Şimdi gelin hemen birinci sorumuza bakalım. Tabii silindirin birinci sorusuna. Şekildeki taban dairesinin merkezi O olan dik silindirde bu uzunluk altı santim, bu uzunluk on santim. Yukarıdaki verilere göre dik silindirin hacmi istenmiş. Hacim neydi? Hacim tabii ki şu şekilde bulunuyordu. Taban alanı çarpı yükseklikte bulunuyordu. E, tabanında bir daire var. Bunun alanını hesaplarken pi çarpı r kare altının karesi çarpı yüksekliğin ne? O da on. altının karesi otuz altı. on ile çarparsan üç yüz altmış. Pi geldi mi? Geldi. Cevabın C şıkkı oldu. Şimdi geldim hemen sekizinci soruma.
Bizden istenen şey dik silindirin yanal alanı. Unutma, sen dik silindiri açtığın zaman ne ile karşılaşacak mısın? Bir dikdörtgenle karşılaşacak mısın? Bu dikdörtgenin ben şuradaki uzunluğunu, bu kenarın uzunluğunu iki pi r ile buluyorum. Burası da zaten senin neyin? Yüksekliğin. Dikkat, şurayı bir kez birleştirdim. Ne yaptım? Merkezden teğete geldim. Şurası dik oldu mu? Oldu. Peki şurası beş. Burası on üç ise buradaki yüksekliğinde kaç geldi? on iki. O zaman h dediğin ifade on iki çıktı. Peki R'si de beş ise şuraya hemen beş yazalım. iki pi çarpı beş, yani şurası ne yapacak? Aslında on pi yapacak. Şuradaki hemen şu kötü görüntüden de bir kurtulalım. E bizden istenen şey yanal alandı. on pi çarpı on iki de yüz yirmi pi yapar. Cevap da Denizli şıkkında. Geçtik hemen dokuzuncu sorumuza. Yukarıdaki şekilde verilen içi boş demir halkadan on tanesinin üst üste konmasıyla elde edilen cismin hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi arkadaşlar ben bunun gibi on tane üst üste koyuyormuşum. on tane üst üste. Bak şimdi buradaki O D uzunluğu dörtmüş. Geldim şuraya dört yazdım. Peki O B uzunluğu altıymış. O zaman şurası iki. Peki A E uzunluğu yani şurası birmiş. O zaman bundan böyle on tane varsa, on tane varsa geldim şöyle. Bu yeni oluşan geometrik yapının ne olduğunu biliyorum güzel insanlar. Tabii ki yüksekliğinin on olduğunu biliyorum. Şöyle geldim, on olduğunu biliyorum. Şimdi ben bunun hacmini hesaplamak istiyorum. Ne yapacağım? Tabii ki tüm hacimden içindeki boş olanı çıkartmak zorundayım. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyiz? Hemen bunlara hiç girmeden, hiç girmeden şu daire halkasının ben alanını hesaplamayı biliyordum. Hacim dediğin şey hep şu değil miydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. O zaman bu tabanda ne var? Bir tane daire halkası var. O zaman onu hatırla, formülü pi çarpı büyük R'nin karesinden küçük R'nin karesini çıkararak buluyorduk. Pi çarpı büyük R ne burada? Büyük R tabii ki altı arkadaşım. Küçük R ne? dört. O zaman altının karesi eksi dördün karesi. O zaman pi çarpı otuz altı eksi on altı. Yani burası yirmi pi geldi mi? Geldi. Şimdi sen ne yaptın? Taban alanını yirmi pi buldun. Yani şuradaki daire halkasını yirmi pi bulduk arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Yükseklikle çarpacağız. Yükseklikte on tane olduğu için cevap da iki yüz pi gelecek. Yani C şıkkı olacak. Sığdı mı? Gayet güzel oldu. Şimdi geldim Hemen onuncu soruma. onuncu sorumda taban dairesinin yarıçapı altı birim, yüksekliği on beş birim olan içi dolu dik dairesel silindir biçimli tahtadan taban dairesinin merkezi ve yükseklikleri aynı olan iki birim yarıçaplı dik dairesel silindir biçimli kısım çıkarılıyor. Kalan cismin yüzey alanı kaç birim karedir? Şimdi bak arkadaşım, birincisi yüzey alanı hesaplayacağım. Tamam, yüzey alanı. İlk başta şuradaki bakın ne? Daire halkasından bir tane burada var, bir tane altta var. O zaman iki çarpı yukarıda ve aşağıda olduğu için pi çarpı şöyle, hatta şunu şöyle yapalım, köşeli parantez. Burada da büyük R'nin karesinden küçük R'nin karesini çıkaracağım. Şöyle bir hesaplayalım. iki çarpı pi yazdım. Dikkat, büyük R altı. O zaman karesi otuz altı. Küçük R de iki, karesi dört. otuz altıdan dört çıktı otuz iki. iki ile çarptın altmış dört pi geldi. Bunu buldum. Şimdi ben ne yapacağım? Bir kez şunun yanal alanını hesaplayacağım. Yanal alanı hesaplayacağım. Neydi o? Hemen ne yapıyorsun? Bunu açtığın zaman bir tane dikdörtgenle karşı karşıyasın. Peki bunun tabanı hemen iki pi çarpı altıdan on iki pi geldi mi? Geldi. E şurası da on beş çarptın yüz seksen pi geldi. O zaman bak yüz seksen pi bunun dışı, dışının yanal alanı. O zaman geldim buraya yüz seksen pi'mi ekledim. Şimdi bunun içini boşalttığı için içindeki yarıçapı iki birim olan silindirden dolayı ne gelecek güzel insanlar? Bir yanal yüzey daha gelecek. Bak şu an bunun içinde şuradaki yanal yüzeyi de hesaplamak zorundayım. O zaman nasıl yapacağım arkadaşım? Yine yanal yüzey dediğin şey bir dikdörtgendir. Bunun tabii ki yarıçapı iki olduğu için iki pi çarpı iki. Şurada da yine yüksekliğin kaç? on beş. dört pi çarpı on beşten bir de altmış pi gelecek. Geldim buraya altmış pi'mi ekledim. O zaman iki yüz kırk üç yüz dört pi de cevap geldi. Bak ne yapıyorum? Şu senin tabanın. Bir tane burada halka var, bir tane burada var. Şu yüz seksen pi bunun dışı, anlaştık mı? Bu altmış pi şu içerideki yüzeyin yanal alanı. Anlaştık mı? Şimdi geldik on birinci sorumuza. A B C D dikdörtgeni A B kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürdüğünde ne yapıyoruz? Hemen dönme işlemini yapıyoruz. Şöyle geldik arkadaşlar, döndük, tamam mı? Şöyle ne yapıyormuş? Peki oluşan cismin hacmi V bir. Bir de bu tarafta döneceğiz. O da V ikiymiş. V birin V iki oranı. Ne yapalım? Şöyle çizerek görelim arkadaşlar. İlk başta A B etrafında dönüyorum. A B etrafında döndüğüm zaman oluşan şekil budur arkadaşım. Şöyle bir tabii ki silindirdir. Geldim şöyle gösterdim.
Peki bunun hacmini hesaplamak istiyorum. V bir dediğin şey neye eşit arkadaşım? Bunların arasında bir oran olduğu için gelin sayı yapalım. B C iki olsun, B C iki olsun, A B de dört olsun. Tamam mı? Taban alanı. Taban alanı ne? Şuradaki şu an taban alanı bu. Pi çarpı tabii ki ne olacak güzel insanlar? R kare ikinin karesinden dört. Yüksekliğinde dört. Yani V bir dediğin ifade on altı pi geldi. Şimdi bunu bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Bu dikdörtgeni bunun etrafında döndüreceğiz. Bak şuranın etrafında döndüreceğiz. O zaman oluşan şekil şöyle bir ne olacak arkadaşlar? Tabii ki silindir olacak. Hemen geldik. Şöyle şunu yapalım. Hop. Bak mis gibi silindirimiz ortaya çıktı. Tamam mı? Şöyle arkadaşlar. E peki dikkat. Bu sefer şurası dört. Şurası dört. Taban alanı V ikiyi hesaplıyorum. Pi çarpı dördün karesi. Yüksekliğin kaç? Bu sefer iki. O zaman burası ne yapacak? otuz iki pi yapacak güzel insanlar. on altı çarpı ikiden otuz iki pi. Bura on altı pi geldi. Burası ise otuz iki pi geldi. Bunları oranladın, bir bölü iki çıktı. Tekrar söylüyorum. Bak ne yaptım? Bu sefer burada şunun etrafında döndürdüm. Döndürdüğüm zaman oluşan şekil şöyle bir tane ne yapacak arkadaşlar? Hop şöyle bir geometrik yapı, böyle bir silindir gelecek. E o zaman baktığın zaman yarıçapı ne oldu? dört oldu. Bak burada var. Peki yüksekliği ne oldu? iki. O da burada var. Zaten çizdim şekli. İş bitti. Geldik bizim son sorumuza. Şimdi taban dairesinin yarıçapı altı birim, yüksekliği beş pi birim olan dik dairesel silindirin A noktasında bulunan bir karınca silindirin yanal yüzeyi üzerinden, bak şuradaki yanal yüzey üzerinden hareket ediyor, tamam mı? Şimdi benim yanal yüzeyim neydi? Bir dikdörtgendi arkadaşım. Anlaştık mı? Bak iyi dinle benim. Şöyle bir şey vereceğim sana. Bak iyi izle. Bura A, bura B. Bunun arkası artık aslında A üssüdür. Bura C, bura D. Bunun arkası C üssüdür. Ben şuraya A yazdım, tamam mı? A'nın tam üstüne C yazdım. Bak sen şu an harekete başladın. Ne yaptın? Geldin buraya kadar. Bu B aslında bu yolun ortasıdır. Bunun ortası B'dir. Anlaştık mı bak? A'dan ne yaptım? Harekete başladım. B'ye kadar geldim. Ortaya kadar. B'den de döndüm. Ben A'ya gelmiyorum. Arkadaki A üssüne gidiyorum. Yani diğer yarıya gidiyorum. Olay budur. Şimdi geldim. Bura C. Bunun tam karşısı ortası D. Bunun üstü ise C üssü. Burası da C üssü. Ben şu an A'dan harekete başlayıp C'ye gelmiyorum. Ben A'dan harekete başlayıp C üssüne gidiyorum. Buradaki kilit bilgi bu. O zaman ne yapacağız? En kısa yolu bulmaya çalışacağız. E, A'dan C'ye giderken şöyle ne yapıyoruz? En kısa dediğimiz bu. Bu şekilde gidiyoruz. Yani şöyle fantaziler yapmıyoruz. Dolanarak gitmiyoruz arkadaşlar. Direkt C'ye geliyoruz.
E şimdi canlarım bunun tabanı altı olduğu için yarıçapı iki pi r'den iki pi çarpı altıdan şuranın bir kez uzunluğu on iki pi geldi. Şuranın tamamı on iki pi. E yükseklikte beş pi. Bu ne? beş, on iki, on üç üçgeninden dolayı burası da on üç pi gelecek. Cevap da Ceyhan şıkkı olacak. Geldik, sahnemizi çevirdik. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere. Kendine iyi bakıyorsun, seviliyorsun.